Tarih 1800 yılını gösterdiğinde Topkapı Sarayı elim bir hadiseye eşlik edecekti, şahit olacaktı. Bu öyle elim bir hadiseydi ki 4. Mustafa tahta geçebilmek için 3. Selim'i amcası 3. Selim'in katline ferman verecekti. Ayrıca kardeşi 2. Mahmud'un katlini de gerçekleştirmek için Kabakçı Mustafa ve yandaşlarına böyle bir emir telakki edecekti. İsyancılar tarafından 3. Selim şehit edilmiş, cesedi arz odasının önüne kadar atılacak kadar bir işkenceye maruz kalmış, sıra 2. Mahmud'a gelmişti. Peki 2. Mahmud'un ölmesine sebep olacak mıydı bu olaylar? Hayır, olmayacaktı. Peki nasıl olmayacaktı dersek, işte onun isminde bu mektebin, Sıbyan Mektebi'nin banisi sayılan hanımefendi Cevri Kalfa sayesinde sağlanacaktı. Cevri Kalfa daha genç bir yaşta, 23 yaşında olan padişahı 2. Mahmut'u hemen oradaki ağalara söyleyerek, korumalarını söyleyerek 3 kişiye karşı, 9 isyancıya karşı koruyarak Altın Yol'daki kendi odasına çıkartmaya kalktı. Bu esnada o 9 tane isyancı kılıçlarıyla padişaha hücum etmeye çalışıyorlardı ve Cevri Kalfa orada o kadar büyük bir cesaret gösterdi ki ocaklıktan, külhanlıktan aldığı ateşli külleri ellerinin yanmasına rağmen gelen isyancıların yüzlerini savurmasıyla 2. Mahmut ağaların da desteğiyle odadaki bacadan, aydınlatma bacasından kaçmayı başarmış ve kuşhaneye doğru kaçarak kurtulmayı sağlamıştı. Bu şekilde hatta 2. Mahmut Cevri Kalfa için der ki annem beni doğurmuştur, ikinci annem olarak ünvan verdiği Cevri Kalfa ise yaşamamı sağlamıştır.
Tarihçiler de Cevri Kalfa için derler ki eğer 2. Mahmut'u kurtarmasaydı Osmanlı Hanedanlığı'nın saltanatı soyu kesilecekti. 2. Mahmut hayatının kurtarılmasına vesile olan Cevri Kalfa'yı annesi mesabesine sayacak ve ona büyük ihsanlarda bulunuyor. Ve bu ihsanlardan en önemlisi Çamlıca kendisine bir arazi tahsis etmesi, Cevri Kalfa'yı haremin hazinedarbaşı vazifesine getirmesi, ayrıyetten kendisine divan yolunda bu iki katlı ampir özellikte yapılan ve ne yazık ki Osmanlı mimarisinin son örneği olan Sıbyan Mektebi'ni inşa ettirmesiydi. Tarih kayıtlarına göre Sıbyan Mektebi'nin bitişini Cevri Kalfa görmemiş ama akabinde bu mektep, bu Sıbyan Mektebi birçok olaya şahit olmuştur. Tarih 1808 yılından, yani o elim hadiseden 1927'yi gösterdiğinde şöyle bir kanun maddesi tarihte sayfalara düşüyor. O da ne? Mebani Milliye'deki her ne tuğra varsa ve her ne methiye varsa, yani padişahları öven bir yazı varsa bunların hepsinin kaldırılmasına dair. Bakın bu kaldırılma kanunnamesinden sonra ne görüyoruz? Anadolu'da ve İstanbul'da tuğraların kazıtılmasını, işte yazıların, padişahları öven ya da saray erkanını öven yazıların kazıtılması olayını görüyoruz. Bir nevi şöyle şu düşünülüyor: bizim tarihimiz daha köklü bir tarihten gelmektedir. Misal Sümerlerden, Türklerden gelmektedir. İşte biz orada Osmanlı izlerini bir nevi kaldıralım mentalitesi düşünüyor. Aslında öyle bir kasıt yok burada. Fakat bazı işgüzarlar, bazı bu olayı, bu kanunu daha farklı anlayanlar Osmanlı izlerini tamamen silmeyi düşünüyorlar. Bunlardan da nasibini alan Cevri Kalfa Mektebi oluyor. Gördüğümüz gibi mektebin aslında kitabelerinin ortalarında 2. Mahmut tuğraları mevcut olması gerekiyordu. Çünkü Cevri Kalfa adına bu Sıbyan Mektebi'ni yaptıran 2. Mahmut. Fakat o 1927'de çıkarılan kanun sebebiyle kitabenin, Keçecizade İzzet Molla'nın yazdığı çeşmenin üstündeki kitabenin bir kısmı, tuğraları kazıtılmak için buraya iskele kuruluyor ve kazıtılmaya başlanıyor. Ta ki ne zamana kadar Arkeoloji Müze Müdürü Halil Ethem Efendi buranın kazıtıldığını duyunca alelacele buraya geliyor ve burayı kazıyan işçinin elini tutarak bu olaya mani oluyor. Tarih şuuru aslında bu. Yani burada bizim bir kanundan yola çıkarak Roma izlerini, daha geniş kapsamlı bakarsak Roma izlerini, Osmanlı izlerini ve bu topraklarda daha önceden yaşamış medeniyetlerin izlerini silmek Hiçbir fayda vermez. Tamamen bu tarih hafızamızı yok etmektir. Burası işte bir nevi tarih vesikasıdır. Yaşayan ve şahit olan, bize ders veren bir tarih vesikasıdır. Bizim tarih şuurumuzun bir ara ne kadar kaybolduğunun izahıdır Cevri Kalfa Mektebi. 1928 yılında Harf İnkılabı da tezahür ettikten sonra daha fazla inkılapçılık zihniyetiyle, hani bir konuda daha fazla radikalleşmek isteyenler, konuyu daha fazla böyle tutuyoruz, daha fazla yandaşçıyız, belki bundan nasipleniriz düşüncesiyle fikredenler bu inkılaplar vesilesiyle, sebebiyle işte Osmanlı evraklarını yok etmeler, işte bu yazıları kaldırmalar, Osmanlı yazılarını kaldırmalar, yazıları yok etmeler, kazıtmalar gibi gördüğümüz gibi Galatasaray Lisesi'nin kitabesi, Darülfünun Üniversitesi'nin kitabesini kaldırtmak, tuğrasını sildirtmek gibi acı elim sahnelere maruz bırakmışlar tarihimizi. Ve Osmanlı kitabeleri, yazıları da bir miras. Onların orada durması ya da onların okunabilir olması, o tuğraların bulunması aslında bizim çok şanlı bir ecdada sahip olduğumuzun, bir sıbyan mektebi inşa ettiklerinin ve hatta daha sonra bu sıbyan mektebinin ilk Osmanlı'daki kız ortaokulu olacağına, vesile olacağını bilmek. Yani onlarla yaşayan bir tarih var. Bizim hepimizin de bu şuur içinde olması gerekiyor. İkinci Mahmut bu hanımefendi öyle bir hürmet göstermiş ki kendisini ölümünden sonra annesinin yanına defnettirecek kadar bir saygı, hürmet göstermiş.